MasterChef Türkiye yarışmasında ünlü isimler sık sık favori yarışmacılarına sosyal medya üzerinden destek verirler. İşte bazı ünlülerin MasterChef yarışmacılarına verdikleri desteklerden bazı örnekler. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ünlü şef C Z N Burak, MasterChef iki bin yirmi üç sezonunda Metin Yavuz'a destek veren isimlerden biri oldu. Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarla Metin'in kazanmasını istediğini belirtti. MasterChef iki bin on dokuz sezonunda Acun Ilıcalı yarışmanın finalinde Cemre Uyanık'a destek vermişti. Ilıcalı, Cemre'nin disiplinli ve yaratıcı tarzını övmüş ve finalde kazanan Cemre olmuştu. Ünlü komedyen İbrahim Büyükak iki bin yirmi sezonunda Barbaros Yoloğlu'nu desteklemişti. Barbaros'un azmi ve yaratıcılığı Büyükak tarafından sık sık sosyal medyada övülmüştü. Ancak Barbaros finalde ikinci olmuştu. Ünlü YouTuber Danla Biliç, iki bin yirmi sezonunda Tanya Kilitkayalı'ya sosyal medyada sıkça destek verdi. Kıbrıslı yarışmacı Tanya'nın sempatik tavırları ve yeteneği Danla Bilic'in dikkatini çekmişti. Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz, MasterChef iki bin yirmide Serhat Doğramacı'yı destekleyen isimlerden biriydi. Özellikle Serhat'ın kendine güveni ve güçlü performansından etkilenmişti. Ünlü şarkıcı Sıla, iki bin yirmi bir sezonunda Eren Kaşıkçı'ya sosyal medyada destek vererek onun finalde kazanmasını istemişti. Eren bu desteği boşa çıkarmayarak iki bin yirmi bir sezonunun şampiyonu oldu. Oyuncu Gupse Özay, iki bin yirmi sezonunda yarı finale kadar gelen Sefa Okyay Kılıç'a destek vermişti. Sefa'nın mutfaktaki yaratıcı tarzı ve esprili kişiliği Gupse Özay'ın dikkatini çekmişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.